Evet, bu videomuza, bu videomuzda, ah, evet bu videomuzda şöyle, şöyle yapan bir adam vardı, böyle kafasına vuruyordu. Bir dede vardı, onun videosunu bulursam koyacağım buraya. Pam'i bugün bin kupa yapmayacağız. bin bölü iki yapacağız. Yani beş yüz kupa yapacağız arkadaşlar. Evet. Şaşırdınız değil mi hemen bin kupa deyince? Biliyorum, şaşırttığımı da biliyorum sizi. <laughs> Oyunumuza başladık. Oyunumuz gerçekten mükemmel. Ee, evet, şu oyun donmasın artık. Brawl Stars yetkilileri, şu oyun dondurmayın. Bana artık, bana artık, eh. Evet, cümlenin sonunu getiremedim. Bana artık da kaldım. Gerisini siz getirin yorumlarda. <laughs> Bana artık nokta nokta siz tamamlayın. Evet. Pam olarak, evet, Pam olarak, e, ya. Bundan önce de bir video çektim arkadaşlar. Aynı böyle bir kıskaca alındım. Yine kıskaca alınıyorum. Yeter artık ama. Yeter oğlum. Oğlum bir git lan. Git oğlum. Git git. Ya tamam ya, tamam. Tamam bak, bu sefer harbi iyi oynayacağım. Harbi bak, harbi iyi oynayacağım, tamam mı? Harbi sağlam oynayacağım yani. Harbi tamam abi, ben bu oyunu oynayacağım yani. Harbi oynayacağım bak. Şimdi bak bu maç tamam, susacağım ve oynayacağım yani. Susmayacağım da siz. Şöyle arkadaşlar hemen aşağı doğru inelim. Her yaptığımda söylemeyeyim artık ya. Siri gibiyim ya. Şu kutuları alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kutuları almamız gerçekten önemli. Hayati bakımımızdan. Biz bunu kutuları alırsak büyüyeceğiz. Büyük adam olacağız, evet. O yüzden alıyorum o yüzden kutuları. Evet. Şurada bir adam sanki buraya. Şurada birisi var mı acaba? Dur. Şöyle. Oha. Oha, burada yemlemişler burayı. Oo. Tam benlik, tam benlik. Aa! Aa, ölecektim az daha. Kafiye yaptım. Ma. Şunu öldüreceğim. Seni keseceğim dostum. Sen, sen, sen ölmeyi hak ettin. Evet. İki kişi kaldı şu anda ve şu an gerçekten merak ediyorum. Sona kim kalacak? Tabii biz birinci olacağım biliyorum arkadaşlar. Tamam, beni övün birazcık. Tamam. Birinci olacağım biliyorum. Tamam, şu arkadaşımızı alalım hemen. Şöyle otomatik basarak da alıyoruz yani. Biz yapıyoruz bu sporu. Evet. Bir maçımız daha kazandık. Artık şu Brawl Stars donmasın anasını satayım. Evet. Pen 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 pen. Pen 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 pen. Pen pen öyle bir şeyler diyor ya. Pam. Oğlum bir sürü kutu var lan çevremde. Şanslıyım ha. Edgar'cığım ben sana yem etmem o kutuyu. Ben burada bekleyeceğim Pem. Ay, Edgar. Neydi adın? Her neyse. Oha. Abi yeter artık. Abi gidin. Başımdan gidin. Yine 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 başıma birileri sardı. Yani yeter artık arkadaşlar. Rico, Rico gel buraya Rico. Rico ağzına s- Evet, Rico'nun ağzına bellediğimize göre. Evet, hayır!
Hayat böyledir işte. Birileri savaşır, birileri ekmeğini yer bu işin. Ben de bu işin ekmeğini yeme tarafındaydım. Ekmeği yemek de güzelmiş bu arada. Hmm, ne güzel. Hay ananı! Yine öldüm ya. Ve beş yüz kupa olduk. Evet. Yeah! İşte bu. İşte bu. Woo!